Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bir önceki videoda noktasal kaynak ile çözdüğümüz Poisson denklemine ikinci örnek olarak bu kez çizgisel kaynağı nasıl uygularız buna bakacağız şimdi. Önce koordinat sistemimiz bu şekilde. Z eksenine bir çizgisel kaynak, yük yoğunluğu lambda olan ve boyu da sıfırdan L'e kadar L kadar olan bir kaynağımız var. Bu kaynağın yaratacağı potansiyeli nasıl bulacağız? Bunu bir bakalım isterseniz. Öncelikle potansiyel soruluyor bize. Bunu buraya yazalım. Potansiyel nasıl bulunuyor? Sonrasında ise şuna bakmamız lazım. Potansiyel nasıl bulunuyordu? Potansiyel denklemimizi bir yazalım arkadaşlar. Potansiyel şu şekilde bulunuyordu hatırlarsanız. Potansiyel eşittir. Tabi bu yine demiştim daha önce de Poisson'dan geliyordu yine yük yoğunluğu ile potansiyelin 3 katlı integralde yük yoğunluğunun da bu integral içerisinde bu şekilde R üssü mantığına göre yazılarak ve en genel R olan antenin orijine göre olan uzaklığının, daha doğrusu antenden gözlem noktası olan uzaklık olan büyük R'ın 3 katlı R üssüne göre, yani antenin orijine göre olan konumunu veren R üssü vektörüne göre 3 katlı integre edilmesiyle bulunuyordu. Peki şimdi burada odaklanmamız gereken nokta hangisiydi? Şuna odaklanacağız. Biliyorsunuz ki benim için bir önceki videoda da ayrıntılı şekilde anlatmıştım. Buradaki benim yük yoğunluğum, yani Rho V R üssünü yazmam lazım. R üssü neydi hatırlayacak olursak, daha önceki videoyu eğer izlemediyseniz önce onu izlemenizi tavsiye ediyorum. R üssü demek anten X, Y ve Z'ten ne kadar uzaklıkta onu veren impulse, yani delta Dirac fonksiyonlarıyla tanımlayıp yük yoğunluğunu yazmam lazım. Şimdi lambdanın şu an yayıldığı bir uzunluğa yayılmış. Yani belirli bir yük yoğunluğu var. Q yüküm var. Q yükü belirli bir metreye yayılmış. Zaten bir kere benim burada bir Q bölü metrem var. Neyden dolayı var bu? Lambdadan dolayı. Lambdanın Q bölü metreyi belirli bir uzunluğa, yani belirli bir metre uzunluğuna tek boyuta yayıldığı için bir kere şurada ben 1 bölü metreyi sağlıyorum. Amaç ne? Peki 1 bölü metre yazmamın mantığı ne şu? Yük yoğunluğunun hani mantığını anlamak. Yani yük yoğunluğu adı üstünde nedir? Belirli bir yük yoğunluğunun Q'nun metreküpe, şuradaki volüm ne demek? Volüm metreküp demek. Metreküpse o zaman benim burada bir şekilde metreküpü sağlamam lazım. O yüzden 1 bölü metreyi sağladığımı görün diye söyledim. Ki bir önceki videoda da delta Dirac fonksiyonlarının da 1 bölü metre ile olan ilişkisini anlatmıştım. Demek ki ben delta Dirac fonksiyonlarıyla 1 bölü metre kareyi bir şekilde yakalamam lazım ki görüyorum zaten. Burada anten x'ten 0 birim uzaklıkta. Yani x üssünden R üssünün, şu R üssünün x bileşeninden anten Ne kadar uzaklıkta? Şu fark ne kadar uzaklıkta demek? 0 birim uzaklıkta. Peki kimden başka 0 birim uzaklıkta? Y'den, yani R üssünün Y üssü bileşeninden 0 birim uzaklıkta. Şimdi peki bunu nasıl tanımlıyorum? Biliyorsunuz bir önceki videomuzda sadece nokta şeklindeydi. Buraya bir de Z yazıyordum. Zaten o zaman şurası Q oluyordu. Metre gelmiyordu. O metreyi de yine şuradan sağlamış oluyordum. Ne demek istedim? Şimdi bir tane şu delta direkten bir 1 bölü metre geldi. Bir de buradan geldi. Şimdi şunu hatırlayalım. Bir önceki videomuzda şunu söylemiştim size hatırlarsanız. Ramp fonksiyonunun türevi unit step. Unit step'in türevi ise impulse fonksiyonuydu. Şimdi ben size ne demiştim? Şu 1 bölü metre, yani metre üzeri eksi 1. Şu ne demiştim? Metre üzeri 0, yani metre üzeri 0'ın türevini alırsanız bir nevi 0'dan eksi 1'e düşersiniz. Ramp'inki de mesela metre üzeri 1 olsun demiştim. Bir metrenin metreye göre türevi nedir? 1'dir. Yani 1 çarpı m üzeri 0'dır. M üzeri 0'ın da türevi bir nevi, hani 0 demiyorum da ne diyorum demiştim. Onun mantığını anlatmıştım bir önceki videoda. Sıfırın nasıl 1'den 0'a düştüysem 0'dan da bir tane daha düştüm. Metre üzeri eksi 1'i bununla sağlamıştım. Demek ki şu metre üzeri 0 olduğu için unit step'ten metrelik katkı gelmeyecek. Çünkü metreye göre 0 zaten etki etmiyor. Bunu niye anlattım? Bunu anlatmamın sebebi de bu uzunluğu ben unit step fonksiyonuyla tanımlıyorum. Peki onu nasıl tanımlıyorum? Şuraya sığmayacak. O yüzden şöyle devam ediyorum. Unit step fonksiyonunda antenin bölgesini tanımlayacağız. Yani anten unit step fonksiyonuyla z üssünden 0 birim uzaklıktaysa şuradan unit step'i başlattım. Unit step'i nerede sonlandıracağım? L'ye gelince, yani unit step'i sonlandır. Nereye gelince sonlandırıyorum? L'deyken tekrar sıfıra çek. Biliyorsunuz unit step'i başlatırsam şöyle U içeriği 0 yaptım. Mesela tam sıfırdan başladı. Nerede bitir onu diyorum. L'de bitir dediğim zaman şurada sıfırdan L'ye kadarlık bir unit uzunluğu, alanı elde etmiş oluyorum. O da bana buradaki L'ye karşılık geliyor. Demek ki bu şekilde unit step'le de bunu bu şekilde ifade ettikten sonra bunu ne yapacağız? İntegre edeceğiz. Hangi fonksiyonda? Şuradaki potansiyel fonksiyonunda integre edeceğiz. Demek ki ben şurada potansiyeli şu şekilde tekrar düzenleyecek olursam, şimdi bu işlemleri biraz mantığını anlamanız anten sorularında özellikle çok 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 fayda sağlayacaktır. Şimdiden söyleyeyim size. Çünkü direktman bunlar üzerine kurulu.
Şimdi integre ettiğimiz zaman integralim benim neye göre olacak? 3 katlı integralim olacak. Kimle başlayacağım? X üssü, Y üssü ve Z üssü. Sonrasında yük yoğunluğumu yazmamı istiyor. Yük yoğunluğum da bu şekilde. Lambda çarpı impulse, sıfır yazmıyorum artık burada yazdığım için. Impulse x üssü çarpı impulse y üssü. Sonra unit step fonksiyonum var. Unit step z üssü eksi z üssü eksi l. Bunu da bu şekilde tanımladıktan sonra bölü r. R'nin ne olduğunu biraz sonra tekrar yazacağım. Dx üssü, dy üssü, dz üssü. Buraya kadar bir sıkıntı olmadığını umut ediyorum. Şimdi gelelim R'yi nasıl yazıyorduk? Hatırlarsanız R'yi bir önceki videoda şu şekilde ispatlamıştık nasıl geldiğini. R eksi R üssünün kendisiyle çarpıp kök içine alırsanız bu bize R kare, yani tabii ki R'yi bulmak istiyorsanız da bunu kök içine almanız gerekiyor. Şu şekilde buradan bulmuştuk. Peki ne olarak bulmuştuk? Hatırlayalım. İşte anten soruları da tekrar söylüyorum. Bu mantığa göre kurulur. X eksi x üssünün karesi, y eksi y üssünün karesi artı z eksi z üssünün karesi şeklinde değer. Peki bunu niye yazdım? Bunu yazmamın sebebi şu. Şimdi burada hatırlarsanız eğer şu hint'i tekrar yazalım burada. Peki üşenmeyelim. Şu hint'i hatırlamanız lazım. Belirli bir eksi sonsuzdan sonsuza bir integral varsa ki bu eksi sonsuzdan sonsuz olmak zorunda değil. A'dan B'ye olması lazım. Yani daha doğrusu A'dan B'ye de olsa eğer ki impulse x eksi a gibi bir fonksiyonum varsa, bunun yanında da bir fx'e bağlı türev varsa ve dx'e bağlı bir integralse bu. Önemli olan eğer bu eksi sonsuzla sonsuz arası dersem neyi garanti ediyorum? A ne olursa olsun mutlaka eksi sonsuzla sonsuz arasındadır. Eğer ki ben desem ki burada B'den C'ye desem, B'den C'ye dersem de şunu garanti etmek zorundasınız bana. Eğer bu sonucu tabii yazalım öncelikle. Bu sonuç direktman içini sıfır yapan değerde sadece f fonksiyonu sonuç alacağı için burayı sıfır yapan a değerini, çünkü burayı sıfır eşitlerseniz x ne gelir? X eşittir a gelir sıfır eşitlersem bu a değerini getirip f fonksiyonu artık neyse x'e bağlı orada ne varsa x yerine a'yı koyuyorsunuz ve dolayısıyla f a eşittir. Tek garanti etmeniz gereken şey şu a'nın şu arada olması, yani işte b ile c arasında düzeltiyorum. Tabii ki üst sınır kim? Üst sınırdan küçük, alt sınırdan büyük olmak zorunda. Bunu garanti edemiyorsan otherwise, yani aksi takdirde sıfır gelir sonuç. Çünkü onu da koyamazsın. Yani arada olan bir şey de koyamazsın. Bunun mantığı da işte şurada, burada, bunu da kullanıyorum. Yani burada ne demek istiyor bana? Diyor ki impulse fonksiyonun var mı diyor. Var. Nerede var? Şurada var. X üssüne göre. Burada şimdi ben şunların hepsini x üssü yapsam bir şey değişir mi? Değişmez. Zaten benim fonksiyonlarım da x üssüne göre.
İçini sıfır yapan değer ki ben de burada x üssünü sıfır eşitlersem otomatikman ne gelir? X üssü eşittir direktman sıfır gelir. Demek ki ne diyor bana? Benim a dediğim değer burada sıfır oldu. Sıfırı git nerede koy yerine diyor? F fonksiyonu, yani fx kimse artık. Bakıyorum şöyle bir f kim var diye bakıyorum. Ha, şu R'yi görüyorum. 1 bölü R var bende sadece. Demek ki nerede koyabilirim? R'de x üssü gördüğüm yere ne koy diyor bana? 0 koydum. 0 koyarsam buradan ne gelir? Bu x üssü yerine 0 koyduktan sonra x kare. Aynı şekilde burada impulse y için de koyduğum zaman y üssü yerine 0 koyacağım. X kare artı y kare gelecek. Şimdilik şuna dokunmadan şu iki katlı integrali x üssü ve y üssü için iptal edelim ve sadece z üssü şu şekilde kalsın. Fi eşittir. Şimdi burada bağlı olmayanları dışarı alıyorum. Lambda bölü 4pi epsilon 0'yı şöyle bir dışarı bir alalım. Ve iki tane integral katından kurtulduğumu söylemiştim değil mi? Nasıl kurtuldum demiştim? Şu şekilde kurtuldum demiştim. R'de x üssü yerine 0, y üssü yerine 0 koydum. Çünkü 0 da önemli olan kritik noktalar. Dolayısıyla şurada içeride x üssü eksi 0 görünmeyen bir sıfırdı. O sıfırları şurada yerine koydum. Yani şuradaki f fonksiyonunda yerine koymuş oldum. Dolayısıyla şöyle bir şey geldi. Bakın. Z üssünde sıfırdan L'ye, aslında bunu erken yazdım. Yazmayalım. Niye yazdım? O sıfırdan L'ye yazmanın mantığı da sadece oradaki unit step'i kullanmakta aslında. Şimdilik z üssü katım eksi sonsuzdan sonsuz olsun. Tamam. Yani burada bunları koyduktan sonra şu hale geldi değil mi? Bakalım. Unit step kaldı üstte bir. Z üssü eksi z üssü eksi L bölü R'de. R fonksiyonum ne benim? X kare artı y kare kaldı şurada. Şurada görüyorsunuz. Sadece şunun yerine 0 koyarsam x kare. Şunun yerine 0 koyarsam y kare. X kare artı y kare. Z eksi z üssüne dokunmuyorum şimdilik. Bakın. Niye dokunmuyorum? Onu göstereceğim biraz sonra. Hangi kat kaldı sadece? Dz üssü katı kaldı. Çok güzel. Şimdi bunu da bu şekilde yaptıktan sonra şimdi tekrar yeni bir hint söylüyorum size. Unit step'te bunu yazmayacağım uzun uzun. Unit step fonksiyonunda böyle bir çıkarma işlemi varsa ve integral içerisindeyse bu direktman integral sınırlarını verir. İntegral sınırlarını verir. Yazalım, bu şekilde yazmış olduk. Şimdi integral sınırları nedir peki? Birbirinden çıkarılma durumu varsa içini sıfır yapan değerlerden küçükten b'ye doğru sınırları belirler. Yani burada z üssü eksi sıfır var gibi burada hayal ettiğiniz zaman alt sınırı verecek bana. Dolayısıyla şöyle olacak. Lambda bölü 4 pi epsilon 0. Hani biraz önce eksi sonsuzdan sonsuzaydı ya. Şimdi ne oldu burada? Buradan 0 çıktı. Buradan L çıktı. Şu alt sınırı belirleyecek. Alt sınırı z üssü katının alt sınırının biri 0 oldu. Eksi şu araya, yani sıfırdan L'ye kadar oldu. Demek ki burada da L'yi yazdım.
Ve dolayısıyla otomatikman üstte 1 kaldı. Altta da şimdi yavaş yavaş x kare artı y karenin ne olduğunu biliyorum ben. Rho kare olduğunu biliyorum. Z eksi z üssünün karesi dz üssü. Şimdi bunu çözmek kaldı sadece. <clears throat> Affedersiniz. Şimdi bunu çözmek kaldı da siz hatırlıyorsunuzdur. Hani bu tip şöyle yani tek bir tane şöyle bir şeyin karesi, hani a kare artı x kare ya da a kare eksi x kare ya da x kare eksi a kare olursa bunun çözümlerinin hani integralde şunlar olduğunu hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşte a tanjant teta dönüşümü vesaire, işte a sekant dönüşümü, sinüs dönüşümü vesaire, bunların yapıldığını biliyorsunuzdur siz. Bir de bir tane daha dönüşüm var. Bu soruya özel şu dönüşümü yapacağız. Sinüs hiperbol dönüşümü yapacağız. Yani onu nasıl yapacağımızı şimdi söylüyorum. Şöyle yapıyoruz bakın. Z eksi z üssü gördüğümüz yeri görüyorsunuz. Şimdi öncelikle özelliği de vermem lazım tabii size. Şimdi özellikten kastım ne? Şimdi normalde siz biliyorsunuz ki cos kare x artı sin kare x 1. Bunu biliyorsunuz siz. Fakat burada tam tersi bir olay var. Hiperbol dönüşümü yapacağım biraz sonra. Onu şöyle kosinüs hiperbol demek bu CH, tamam mı? Bunun karesini sinüsten bu kez çıkarırsanız sinüs hiperbol. Bunun tabii yine ispatını yaparız, problem değil ama gerek yok. Bu şekilde yazalım. Eksi 1 tabii ispatı nereden yaparız? Sinüs x mesela nasıl şeye eşitti hatırlarsanız e üzeri x işte e üzeri jx eksi e üzeri eksi jx bölü 2j vesaire bunları kullanarak ispat edebilirim ya da bu j'siz olanlarda hiperbol oluyor vesaire. Önemli değil o şimdilik. Ben burada bunun şu özelliği kullanacağımı size söylüyorum biraz sonra. Nasıl kullanacağımı biraz sonra göstereceğim. Şimdi diyorum ki ben o zaman şuradaki z eksi z üssünü görüyorsunuz. Şöyle diyorum ki z eksi z üssü benim şuradaki bir nevi değişkenim olan şuradaki x dönüşümü yapıyorsunuz ya, burada mesela ne yapılırdı? A sin theta eşittir x olurdu. Aynı mantık var. Burada theta yerine ben sinüs x dönüşümü yapacağım. Yani şöyle yapacağız. Ama x demeyelim de hadi karışmasın koordinat sistemindeki x ile alfa gibi bir değişken olsun. Tamam mı? Sinüs hiperbol alfa dönüşümünü yapacağım ve diyeceğim ki o zaman şurada a kare nasıl teta'nın yanına geliyordu? Bizde de rho gelecek, tamam mı? Z eksi z üssü rho sinüs hiperbol alfa dönüşümü yapacağım.
Güzel. Şimdi o zaman bana ne lazım? Bakıyorum integralde bana dz üssü lazım. Dz üssüne ulaşmam lazım. O yüzden diyorum ki bir derece türevini alıyorum bunun. Bana z üssünün türevi lazım. Bunu da nasıl buluyorum? Normal türev alıyorum biliyorsunuz. U V dönüşümlerinde de bu yapılırdı hani integration by parts'ta. Eksi dz üssü rho çarpı sinüsün türevi aynı şekilde burada da kosinüs oluyor. Kosinüs hiperbol alfa d alfa şeklinde. Bu şekilde dz üssünü bulmuş oluyorum. Sonrasında ise başka neye bakıyorum burada? İntegralime bakıyorum. Şurada baktığınız zaman neyi görüyorum? Dz üssünü buldum. Ve şurada biraz önce z eksi z üssünün de ne olduğunu biliyorum. Rho sinüs hiperbol alfa zaten buraya yazmışım. Getirip burada yazarsam ne olur? Fi şu şekilde olur mu? Fi eşittir lambda bölü 4 pi epsilon 0 integrali açtım. Dz üssü gördüğüm yere ne yazıyorum? Rho kosinüs, tabii ki şu eksiyi de şuraya alalım. Rho kosinüs hiperbol alfa d alfayı yazdım. Peki şurada ne oluşacak? Şurada da şu oluşacak mı? Rho kare artı z eksi z üssü gördüğüm yere ne yazıyorum? Rho kare sinüs hiperbol kare alfa olduğunu yazıyorum. Bunu da bu şekilde güzelce yazdıktan sonra şu kısmı bir dilerseniz şurada bir yapalım. Kök içerisinde rho kare parantezini aldım. 1 artı sinüs hiperbol kare alfa olduğunu görüyorum. Kök içerisinde. Peki şurada dikkat ederseniz eğer bunu bu tarafa attığımız zaman ne olur? Sinüs hiperbol kare alfa artı 1 kosinüs hiperbol kare alfa ya eşit olduğunu görüyorum. Dolayısıyla şurası neye eşittir? Kosinüs hiperbol kare alfaya eşittir. Dolayısıyla buradan da bunun sonucu rho kosinüs hiperbol alfa olarak gelir. Dolayısıyla bundan sonraki fi'nin eşiti ise şöyle oldu mu? Eksi lambda bölü 4 pi epsilon 0 integral rho kosinüs hiperbol alfa d alfa bölü rho kosinüs hiperbol alfa. Bakın aynı geldi. Çok güzel. Buradan bunu bu şekilde sadeleştirdikten sonra buradaki integralin kalan sonucunun da 1 çarpı d alfa. Onun integrali nedir? Alfadır. Şunlar da katsayı olarak yazıyorum. Şu şekilde geldi. Peki nereden nereye? Tabii ki alfa olduğu için önce alfayı benim bulmam lazım. Peki çok güzel. Alfayı nereden çekeceğim? Alfayı buradan çekeceğim. Önce sinüs hiperbol alfayı çekelim.
Sinüs hiperbol alfa z eksi z üssü bölü rho'ya eşit değil mi? Peki normal kosinüsün tersi sinüsün tersi olayını burada sinüs hiperbol alfa yaparsam şunu bulur muyum? Sinüs hiperbol alfayı yalnız bırakmak istiyorsan eğer sinüs hiperbolün bir kez tersini almak zorundasın ve içerisinde karşıdaki eşiti olan bunu yazmak zorundasın. Demek ki alfayı da getirip şurada yerine yazarsam eğer şu son durumda fi'm ne oldu benim? Eksi lambda bölü 4 pi epsilon 0'yu yazdım. Ardından lambdayı yazdım. Sinüs hiperbol eksi 1 z eksi z üssü bölü rho'yu yazdım. Şimdi z üssü sınırlarını biraz önce bulmuştuk hatırlarsanız sıfırdan l'ye kadar. Dolayısıyla burada en son fi'yi şu şekilde yazarsak eğer, önce üst sınırı koyuyorum. Üst sınırı koydum. Eksi lambda bölü 4 pi epsilon 0 sinüs hiperbol eksi 1 z eksi l bölü rho. Sonrasında ise alt sınırı koyduğumu şöyle düşünün. Alt sınırı koydum. Sinüs hiperbol eksi 1 0 koyacağım. Z üssü yerine 0 koyarsam da sadece burada ne kalır? Z bölü rho şeklinde potansiyeli hesaplamış olduk arkadaşlar. Başka bir soruyla buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.